Cezasızlık algısını ortadan e, kaldıracak düzenlemelerimiz var. İki yıl ceza alan birisi e, bunun koşullu salıvermesi e, yarısıdır. Bir bölü ikisidir. Ama bazı suçlarda dörtte üçtür. İki yıl ceza almışsa birisi bir yıl sonra koşullu salıverme süresi dolar.
Evet.
Ve koşullu salıverme süresi bir yıl olduğunda e, denetimli serbestlik süresi de bir yıl. O zaman iki yıldan yatacak hiçbir ceza kalmaz. Dolayısıyla iki yıl ceza alan hiç cezaevinde kalmamış olur. Böyle bir durum da tabii e, özellikle cezası iki yılın altında, üç yılın altında suçlar bakımından e, suç işledi, yanına kar kaldı şeklinde bir böyle bir algı var.
Böyle, böyle bir algı var kamuoyunda ve çok rahatsızlık yaratan bir şey.
Bu algı tabii rahatsızlık yaratan bir durum. Burada yaptığımız düzenleme bir yıllık e, maktu denetimli serbestlik yerine oran getirmek istiyoruz. Temyiz süreleri var, itiraz süreleri. Bunlar e, çok farklılık arz ediyor. İş mahkemelerinde farklı süre, ceza mahkemelerinde farklı, hukuk mahkemelerinde farklı. Tüm bu süreleri işte bir kısmında yedi gün, bir kısmında on beş gün, bir kısmında sekiz gün. E, bunların tamamını artık e, yeknesak bir duruma kavuşturuyoruz. E, temyiz süresi şunda ne kadar? Artık bu sorular da ortadan kalkmış olacak.
Te- tek bir yanıt olacak bunun.
Tek bir yanıt olacak.
İki hafta.
İki hafta. Bütün davalarda itiraz ve temyizde süre iki hafta olacak.
E bu